Selamlar arkadaşlarım. Şenol Demiray demiş Fıkracı kanalında Facebook'ta demiş ki 50 TL param var, tatil için nereye önerirsiniz demiş. Bununla alakalı bakalım yorumlara nereleri önermişler efendim. Giriyoruz yorumlara. Bulunduğun şehirde yüzme havuzu yok mu demiş birisi. Yalnız değilim. Nebahat Alkan demiş ki bence en güzel yer evin balkonu. 50 TL'ye tabii ki balkona çıksan ne yaparsın? Turan Mutlu demiş ki otur evinde ya demiş. Murat Kaygusuz bence Tokat tellah beleş fıkracı kaşını demiş. <laughs> Bir tanesi demiş satılmış savaş Maldivlere git demiş. Elif Temel demiş ki balkona 50 TL'ye de çekirdek al ailecek çitlersiniz demiş. Mehmet Ayırt demiş ki Mustafa Ciner vallahi haklısın. Yeni girdim evim 6 gün Antalya'da yandım. Nefes alınmayı tatil miydi yoksa cehennem ateşi miydi bilemedim. Kurban olayım Ankara'ya Konya'ya demiş. Yılmaz Sen demiş ki Bodrum kat hem yalnız hem kışlık hem yazlık hem kışlık demiş. Doğru söylemişsin. Şenur Aktaş demiş otur oturduğun yerde her yer battı. Zaten virüsten bir de seninle mi uğraşalım? Kilocuk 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 etmiş. Bodrum'a in Bim'den de gofret al demiş Mustafa Çakıl. Mehmet Sürmeli PTT demiş. Ramazan Uzel Bodrum kömürlük demiş. Mehmet Delice balkon en ucuz en konforlusu ulaşım derdi yok demiş. Doğru söylemiş. Taner Kutlu 50 TL'ye anca anana gidersin onun yanına git demiş. Yücel Koç bizim Bodrum demiş. Emre Yavuz ben demişim ki ya Ardiye ya Bodrum ya da Kömürlük demiş. Bir de reklam mı etmişim orada. Uy. La bir rahat bırakmayasınız adamı ya. 50 TL nereye gitsin adam? Düşünün arkadaşlar, yorumlara yazın. YouTube yorumlarına 50 TL'niz olsa nereye tatile gidersiniz? Var mı gideceğiniz bir yer? Nereye gidersiniz? 50 TL param var tatil için nereye önerirsiniz? Demiş arkadaşçığım. Siz nereye önerirsiniz? Yorumlara yazın efendim. Yorumlara yazın ve deyin ki balkonu veya Bodrum'u veya neresi olabilir, Ardiye, Kömürlük vesaire diyebilirsiniz yani. 50 TL parayla ne demiş bir tanesi? Bime git gofret, çekirdek bir şeyler al demiş. Ha bile devam et hayatına demiş. İyi demiş yani.
Arkadaşlarım, kanalıma abone olun, like edin, yorum edin, abone olun. Dedim onu ben abone olun diye. Niye abone olun dedim gene. Ama destek edin da yani bizim YouTube'umuz bayağı düştü bu aralar. Bir şeyler edin de azıcık çıksın yukarıda yani. Ha bu sayfadaki bütün arkadaşlıklarımı Fıkracı şarkı söyleyemedim, dilim dönmedi. Fıkracı kanalındaki bütün arkadaşlıklarımı beklerim YouTube'uma. Arkadaşlıklarım, sizleri seviyorum. İyi ki Fıkracı'dayım. Dayım değil ben yani. Dayım değil ben. Fıkracı dayım. Ben yani. Az önce dedim abone olun, like edin da dedim tamam. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlıklarım.